Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Elifba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. 23. derse geldik. 23. dersimizin konusu çeker. Çeker önünde med harfi olsun ya da olmasın o harfin uzatılacağını gösterir. Bakın arkadaşlar, çeker şudur. Bu çeker geldiği zaman bu harfin uzatılacağı anlamına gelir. Mesela elifin üzerinde çeker olmasaydı, üstün olsaydı elifi E diye okurduk. Ama burada çeker olduğu için nasıl okuyoruz? A diye okuyoruz. A, A, Amene, Amene. Şimdi diğer örnekleri de okuduğumuz zaman daha iyi bir şekilde göreceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Amene, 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 Ademe, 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 Anese, Anese. Bakın ne yaptım? Elif'i uzattım arkadaşlar. Anese, Anese, Amenna, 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 Ahiratun, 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 Zalike, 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 İlahun, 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 azanihim, azanihim, lakin, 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 rahmani, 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 Harune, Harune, İbrahim'e, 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 İsmail'e, bakın ma, İsmail'e, İshak'a, İshak'a, ayatun, ayatun, haza, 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 semavatun, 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 Kur'anun, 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 ateyna, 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 ahiri, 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 fihi, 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 dinukum, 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 mustakime, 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 ellezine, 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 kadirun, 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 alimun, alimun, alimun.
Tecri, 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 muttakine, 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 muttakine. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde bu dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde çeker konusunu ele aldık. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.